Bu metin Kıpırtı Çocuğun Kasım 2022 11. sayısında yer almaktadır. Sevgili Şebnem Demir tarafından yazılmış, Ben Sevinç tarafından seslendirilmiştir. Şeker Dağı Kimin? Kahverengi bahçe karıncası birlikleri bütün gün yiyecek arayarak dolaşmıştı. Kış yaklaşıyordu ve yiyecek bulmak çok zordu. Tam geri dönmeye karar vermişlerken öncü birliklerden haber geldi. Büyük çınar ağacının dibinde dev bir şeker dağı vardı. Bu haberle karıncalar hızlandı. Çınar uzakta değildi. Onlar ağaca yaklaştıkça şeker dağı uzaktan görünmeye başladı ve giderek büyüdü, büyüdü. Sonunda hedefe iyice yaklaştıklarında kahverengi karıncaları bir sürpriz bekliyordu. Karşı yönden bir siyah bahçe karıncası kolonisi geliyordu. İki tarafta birbirini görünce hızlandı ve aynı anda dağın eteklerine vardı. Hemen burayı terk edin. Şeker dağını önce biz gördük diye bağırdı kahverengi lider. Asıl siz gidin. Şeker dağı bizimdir diye karşılık verdi siyah lider. Savaşı hazırlanın dedi kahverengi lider. Bütün işçiler donup kaldı. Ona en yakın duran kahverengi işçi titrek sesle Savaş mı? ama biz sadece işçiyiz. Savaş nedir bilmeyiz dedi. Lideri ise size savaşa hazırlanın dedim diye daha yüksek sesle bağırdı. O sırada karşı tarafta sıkı durun şeker dağını onlara bırakmayacağız diye bağırdı siyah lider. Bir siyah işçi çekinerek efendim bu şeker dağı çok büyük iki koloniye de yeter neden savaşıyoruz Diyecek olduğu lider öyle bir bakış fırlattı ki zavallı neye uğradığını şaşırdı. İki lider birliklerinin önünde birbirine öfkeyle bakarak bir süre durdu ve aynı anda bağırdı. İleri saldırın şeker dağı bizimdir onlara bırakmayın. Karıncalar hiç kıpırdamadı. Bu kocaman şeker dağı için neden savaşmaları gerektiğini anlamamışlardı. İki lider tekrar ve daha yüksek sesle bağırdı. Saldırın dedim. Durmayın, acımayın, saldırın. Bu bağırışlar üzerine birden ortalık karıştı. İki taraftan da çok sayıda karınca birbirine saldırdı. Yine de pek çoğu yerinden kıpırdamadı. Dehşet içinde olanları izliyorlardı. Durun durun daha fazla kavga etmeyin. Şeker dağı hepimize yeter diye yalvardı içlerinden bazıları. Kavgaya tutuşanlarsa onları duymadı. Tam o sırada korkunç bir pat sesi duyuldu. Ortalık toza dumana bulandı. Toz dağılıp karıncalar savaş alanına bakınca korkunç bir manzara gördüler. Çınar ağacından kocaman bir meyve düşmüştü. Tam savaşanların üzerine. Pek çok karınca bu dev meyvenin altında kalmıştı. Yaralılar bağırarak yardım istiyordu. Şeker dağı da paramparça olmuştu kahverengi ve siyah birlikler hemen yardıma koştu. Rengine bakmadan hepsi bulduğu yaralıları savaş alanından uzağa taşıdı. Kalabalık bir kahverengi ve siyah karınca grubu da hep birlikte koca meyveyi yerinden kaldırdı. Kahverengi lider son anda meyvenin altında kalmaktan kurtulmuştu. İlk şoku atlatınca dehşet içinde savaş alanına baktı. Sonra birden siyah lideri gördü. Kendisi kadar şanslı olmayan karınca meyveden kaçamamış ve yaralanmıştı. Kahverengi lider onun yanına gitti, elini uzattı ve kalkmasına yardım etti. İki karınca yan yana durarak sebep oldukları bu manzaraya sessizce baktılar. Şeker dağı kimsenin umurunda değildi. Hiçbiri bu ganimeti istemiyordu. Bütün işçi karıncalar yaralı arkadaşlarını taşıyarak gözyaşları içinde şekerde dağının kalıntılarından uzaklaştı. O günden sonra bu savaşa bin gözyaşı savaşı dendi. Karıncalar o savaşı hiç unutmadı ve yavrularını anlattı. Bu olanlar bir daha yaşanmasın ve her koleni huzur içinde yaşasın diye.